Bunu dikkat etmek zorundasınız. Neden? Eğer dikkat etmezseniz neyle karşılaşıyorsunuz? Köpeğe boyun tasması takamıyorsunuz. Siz bunu Pomeranian üreticisine deyin. Pomeranian üreticisi der ki boş verin milletin ne dediğini. Pomeranian da ikiye ayrılır. Bir Pomeranian bo, iki Pomeranian Spitz. İkisi de Pomeranian'dır der, yalan söyler. Madem ikisi de Pomeranian, bo olanları yani suratı basık olanları sen neden pahalıya satıyorsun? Üretici orada satmak istiyor köpeği. Diyeceksiniz ki neden orada satmak istiyor? Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Tabii ki ne problemi var? Isırarak oynama problemi var. Çok sert bir şekilde ısırıyorlar. Çok ufaklar. Atıyorsunuz atıyorsunuz geliyor. Atıyorsunuz atıyorsunuz geliyor. Ama pet kuaförler de şunu diyor. Ya kardeşim madem kuaförden bulaşıyor, neden sadece Pomeranianlara bulaşıyor? Bakalım Pomeranian aldığınız zaman acaba başınıza neler gelme ihtimali oldukça yüksek. Beğeniyorsunuz, alıyorsunuz. Ondan sonra bir bakmışsınız köpeğiniz Spitz olmuş. Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuza ırklardan devam ediyoruz. Yine bir küçük ırk, bu sefer Pomeranian'dan bahsedeceğiz. Bakalım Pomeranian aldığınız zaman acaba başınıza neler gelme ihtimali oldukça yüksek. Her ırkta olduğu gibi ilk başta alım sürecinden bahsedeceğiz. Ondan sonra eve geldiğiniz zaman başınıza neler gelecek onlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra ırkın hastalıkları, genetik yatkınlıkları onlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra da alan arkadaşa başarılar dileyip yolumuza devam edeceğiz. Pomeranianlar Türkiye'de çok popüler bir ırk. Poodle'lar kadar olmasa da Pomeranianlar da oldukça güzel. Neden Poodle'lar kadar yaygın değil? Çünkü Pomeranianlar çok doğurmuyorlar. Poodle'da ne var? üç doğuruyor, dört doğuruyor, minimumda üç doğuruyor, rahatsınız. Ama Pomlarda iki doğuruyor, bazen bir doğuruyor. Köpek ufak, yavrusu daha fare gibi falan. Üretmek isteyen insanın başına bela oluyor. Ondan sonra diyor öldürüyorlar, öldürüyorlar, öldürüyorlar. Diyorlar ki ya bu köpek sıkıntılı, ben başka bir köpek üreteyim diyorlar. Dolayısıyla pomlar çok ciddi bir şekilde üretimde çok da istenen köpekler olmuyor. Ama çok popülerler. Neden? Çok güzeller, çok ufak, tüyleri falan çok güzel. Bir yandan da içleri gıdıl gıdıl ediyor üreticilerin. Ne yapıyorlar? Ne yapalım, ne yapalım, bunun etrafından nasıl dolanalım şeklinde düşünüyorlar. Ve diyorlar ki o zaman biz gidelim bunları şipislerle eşleştirelim diyorlar. Diyeceksiniz ki şipis ne? Şipis de farklı bir köpek ırkı. Pomlara çok benziyor. Pom bu kadar, şipis bu kadar. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olacak bu? Şimdi pomla pomu eşleştirdiği zaman ne demiştik? Bir yavru doğuyor, iki yavru doğuyor. Ama pomla şipisi eşleştirdiği zaman ne oluyor? üç yavru doğuyor, dört yavru doğuyor. Tabii siz bilmiyorsunuz alıcı olarak. Bir bakıyorsunuz hepsi fare gibi birbirine benziyor. Tüy yumağı gibi. Beğeniyorsunuz, alıyorsunuz. Ondan sonra bir bakmışsınız köpeğiniz şipis olmuş. Köpeğiniz bu kadar diye bakıyorsunuz, büyüyor. Bu kadar oluyor, bu kadar oluyor falan.
İster istemez can sıkıcı şeyler çıkıyor. O yüzden zaten pomlarda ayı burun, tilki burun ayrımı yapılıyor. Tilki burun dedikleri şey ne? Şipis kanı taşıyan köpeklerin burnu biraz sivri oluyor. Ayı burun dediklerine farklı. Siz bunu Pomeranian üreticisine deyin. Pomeranian üreticisi der ki boş verin milletin ne dediğini. Pomeranian da ikiye ayrılır. Bir Pomeranian bo, iki Pomeranian şipis. İkisi de Pomeranianlı der, yalan söyler. Madem ikisi de Pomeranian, bo olanları yani suratı basık olanları sen neden pahalıya satıyorsun? Öyle değil mi? Ona dikkat etmeniz lazım. O yüzden eğer köpeğin burnu sivri ise neyle karşılaşırsınız? Köpeğin ileride büyümesiyle karşılaşabilirsiniz. Bu bir. Köpekte şipis kanı vardır. Burada iki. Yani safkan değildir. E bu eğitilebilirlik açısından çok mu önemli? Hayır, hiçbir önemi yok. Ama madem dünya kadar para vereceksiniz, doğru köpeği alın. Doğru köpeği alın. Üretici olacak arkadaş da bir zahmet doğru köpeği üretsin. Aman bunun annesi tilki burun, babası ayı burun. Yok bunun babası bu, annesi şöyle böyle diye ayrımlara girdiği zaman sen yapıyorsun zaten bu ayrımı. Ya da senin köpek aldığın kişi vaktiyle yapmış. Dolayısıyla Pomeranianlarda da böyle ayrımlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden bunu bileceksiniz. Pomeranian bir tanedir kıymetli abonelerimiz. Eğer burnu sivri ise bunu şipisle eşleştirmişlerdir. Tilki burun dedikleri köpekte şipis kanı vardır. Bunu nereden anlarsınız? Bunu anneye bakarsınız, babaya bakarsınız. Doğru üreticiyi bulursunuz. Dersiniz ki evet bununla bunun doğumundan bu yavrular çıkmış dersiniz. Ondan yavru alırsınız ve ondan sonra doğru köpeğe ulaşmış olursunuz. Onun dışında işte A V M otoparkında arabanın bagajından, pet shop'tan, şu adrese gelin biz size köpeği orada teslim edelimden ister istemez bu tarz sahtekarlıklar doğuyor. Bunlar sahtekarlıklara imkan veren şeyler. Buna da dikkat edin. İlk başta alma kısmına geldik. İlk başta alma kısmından başladık. Alma kısmında neyle karşılaşıyoruz? En başta, en başta, en başta sahtekarlıkla karşılaşıyoruz. Ne yazık ki var. Oldukça da yaygın. O yüzden pom alacaksanız, kafaya koyduysanız doğru üreticiyi bulun, bu bir. Anneyi babayı görün, bu da iki. Yavruları seçiminde de zaten anne baba size referans olacaktır. Bu da üç. Ona dikkat edin. Gelelim pomlarda alımında karşılaştığımız ikinci olaya. Pomların bir çirkinlik dönemi var. Yavruluktan bahsediyorum. Bir de güzellik dönemi var. İlk başta kar topu gibi doğuyorlar. Ya da siyahsa Pomeranian, siyah bir yün yumağı gibi doğuyor. Üretici orada satmak istiyor köpeği. Diyeceksiniz ki neden orada satmak istiyor? Daha kuru mama dahi yiyemiyor bu köpek. Niye orada satmak istiyor? Sonra yavruluk tüyleri dökülüp ana tüyler çıktığı anda köpek çok çirkin oluyor. Ya bununla alakalı fotoğraf <laughs> bulabilirsem ben size koyayım. Hakikaten anneye bakıp babaya bakıp diyorsunuz ki bu herhalde bu adam bizi kandırıyor diyorsunuz yani. Çünkü bu yavru bu anne babanın köpeği olamaz diyorsunuz. O kadar çirkin yavrular oluyor. O döneme dikkat edin. O dönemde dediğim gibi üretici eğer düzgün bir üretici ise zaten sizi düzgün yönlendirir. Ama unutmayın, yavruların anne sütünden kesilip de Yetişkin tüylerinin çıktığı bir ara dönem var. O dönemde gerçekten çok çirkin oluyorlar. Tipleri böyle fareden hallici oluyor. O tarz durumlarda da sizin aklınıza kurtlar düşüyor. Onu da bilin. Öyle ya da böyle. Hayırlı olsun. Pomeranian'a karar verdiniz. Düzgün bir üretici buldunuz. Köpeği aldınız, eve geldiniz. Her köpekte olduğu gibi bazı sıkıntılar bunlarda da var. Pomeranianlarda sıklıkla karşılaştığımız problem şu. Zaten tuvaleti bir kenara koydum. Her köpekte bu var. Sıklıkla karşılaştığımız problem şu. Evde yalnız kalamama problemi. O yüzden eve gelir gelmez köpeğinizi önce yalnız kalmaya alıştırın. Ondan sonraki süreçte işleriniz daha kolay ilerlediğini göreceksiniz. Ondan sonra havlama problemiyle karşılaşacaksınız. Seslerini kullanmayı seven canlılar bunlar. Sizi gördükleri zaman özellikle kafesten çıkmak için ya da ne bileyim e, sizden ayrıldığı zaman, araya bir kapı girdiği zaman ya da ne bileyim siz işten git, işe gittiğiniz zaman vik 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 diye havlayan bir köpeğiniz olacağını bilin. Bu eğitilmez bir şey mi? Bu eğitilebilir bir şey ama siz bunu bilmezseniz köpeği şeytanlaştırırsınız. Dersiniz ki Allah kahretsin neden çok havlıyor? Ama havlayacak zaten, bu köpeğin genetik yatkınlığı bu. O yüzden bunu bilin. Buna göre erken yaşta, yani eve gelir gelmez eğitilmesi gerektiğini idrak edin ve ona göre çalışmalarınızı yapın. Pom aldık, eve geldik. Ne problem vardı? Havlama problemi vardı, yalnız kalamama problemi vardı. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Tabii ki ne problem var? Isırarak oynama problemi var. Çok sert bir şekilde ısırıyorlar. Çok ufaklar. Atıyorsunuz atıyorsunuz geliyor. Atıyorsunuz atıyorsunuz geliyor. Bumerang gibi. Yine pomlarda ısırarak oynamayla sıklıkla karşılaşıyoruz. Sanki aslan yüreği yemiş gibi çok enteresan canlılar bunlar. Çok ufaklar ama çok heybetli canlılara, kendilerinden kat kat büyük canlılara kafa tutan cesarete sahip köpekler. O yüzden neyle karşılaşıyoruz yine ileriki süreçte? Net bir şekilde agresiflikle karşılaşıyoruz. Agresiflik insana karşı değil sadece. İnsana karşı da yapıyor. İnsana karşı da yapıyor. Aynı zamanda neye karşı yapıyor? Aynı zamanda diğer köpeklere karşı. Kimi zaman kedilere karşı da aşırı agresif oluyorlar. O yüzden özellikle aşıları bitip de dışarıya çıkmaya başladığı zaman da bununla karşılaşacağınızı bilin. Ergenlikle beraber bu artarak da devam edecek. Belli bir yaştan sonra kesilir mi? Kesilmez. Bu sadece eğitimle kesilir. E tabii ki siz köpek sahibi olarak bununla karşılaşacaksınız. Ondan sonra veterinere gideceksiniz. Eğitmenleri arayacaksınız. Eğitmen diyecek ki kısırlaştırın. Veteriner diyecek ki kısırlaştırın düzelir. Yalan. Kısırlaştırmayla hiçbir köpek meleğe dönmez. Meleğe dönseydi sokak köpeklerinin hiçbirinde agresiflik görmezdik ama görebiliyoruz. Öyle değil mi? Hepsi kısır. Ya da matah bir şey olsaydı kendi köpeklerimizin hepsi kısır olurdu. O yüzden kısırlaştırmanın köpeği sakinleştirdiği inancına siz de kapılmayın. Bir Pomeranian'ınız var ve köpeğiniz agresifse kısırlaştırmayla düzelmeyeceğini bilin. Bu eğitimle düzelir. Eğitilmesiyle alakalı olarak, agresif köpeklerin eğitilmesiyle alakalı olarak videomuz zaten var. Haricen Pomeranianlara özgü olarak bunu anlatmayacağım. Her köpek aynı. Biri böyle, biri böyle. Hepsi agresifse aynı şekilde eğitilir. Hiçbir farkı olmaz. Sadece dozajı değişir. Dozajı da köpeğin kilosuna oranla değişir. Bununla alakalı bir profesyonelden mutlaka destek alın. Bulamıyorsanız bizi arayın. Mesela Çorum'dasınızdır. Orada bir eğitmen yoktur mesela.
Ee, o zaman bizi arayın, biz yardımcı olalım. Şimdi neydi? Düzgün üretici bulduk. Köpeği eve getirdik. Köpeği eve getirdik. Neyle karşılaşıyorduk? Yalnız kalamama, ısırarak oynama, havlama ve agresiflikle karşılaşıyorduk. Bunları da çözdük diyelim. Ama yetiyor mu? Pomeranianlarda tabii ki yetmiyor. Bir de neyle karşılaşıyoruz kıymetli abonelerimiz? Sağlık problemleriyle karşılaşıyoruz. Bu arkadaşlarda sıklıkla karşılaştığımız birinci problem şu. Nefes borusu daralması rahatsızlığı var. O yüzden pomlara özel bir rahatsızlık bu. Veterinerde aşı takvimine başladığınız zaman ilk önce yapmanız gereken şey, hocam yandan bir röntgenini çekelim, nefes borusunda daralma var mı yok mu? Bunu dikkat etmeniz lazım. Bunu dikkat etmek zorundasınız. Neden? Eğer dikkat etmezseniz neyle karşılaşıyorsunuz? Köpeğe boyun tasması takamıyorsunuz. Mutlaka göğüs tasması takmanız gerekiyor. Bu genetik bir rahatsızlık. Bundan kaçış yok. Doğuştan gelen bir şey. Tedavisi de yok. Hayatınız boyunca böyle devam edecek. Yine Pomeranian aldığınız zaman karşılaşabileceğiniz bir diğer sağlık problemi şu. Siyah deri hastalığı. Siyah deri hastalığında iki söylem var. Birincisi diyor ki köpekte böyle bir hastalık yok. Sen kuaföre götürmüşsündür, oradan bulaşmışsındır diyor. Üreticiler bunu diyor. Olabilir mi? Olabilir. O yüzden ne diyoruz? Pet kuaförü düzgün seçin diyoruz. Ben bu konunun uzmanı olmadığım için net bir şey söylemiyorum. Ama pet kuaförler de şunu diyor. Ya kardeşim madem kuaförden bulaşıyor, neden sadece Pomeranianlara bulaşıyor? Neden Poodle'da çıkmıyor, Maltese Terrier'de çıkmıyor? Öyle değil mi? Dolayısıyla onlar da haklı. Demek ki neyle de karşılaşabiliyoruz? Pomeranianlarda siyah deri hastalığı dediğimiz bir hastalık var. Onunla karşılaşabiliyoruz. Tedavisi oldukça uzun ve meşakkatli. Nasıl bir hastalık? Bazen görürsünüz erkeklerde strese girer, adamın saçının şurası dökülür, burası dökülür falan. Saçlarda delikler görürsünüz kafada. Aynısı köpeğin burası dökülüyor ama burası simsiyah oluyor. Sonra bura dökülüyor, burası simsiyah oluyor. Sonra bunlar birleşiyor. Köpeğin derisi siyahlaşıyor. Black skin disease diye bir hastalık bu. Dediğim gibi tedavisi oldukça meşakkatli. Yine küçük köpeklerde karşılaştığımız ne sıkıntısı var? Kalça, diz, dirsek sıkıntıları var. Pomeranianlar da bunlardan nasibini almışlar. O yüzden düzgün veteriner seçmek çok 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 önemli. Veteriner seçtikten sonra zaten eve gelir gelmez neye başlıyorduk? Aşılama takvimine başlıyorduk. Bunu da yine değerlendirin. Pomeranian aldığınız zaman şunu unutmayın kıymetli abonelerimiz. Bu bebek değil. Çantada gezdirilecek, mutlaka evde bakılacak bir köpek değil. Bunun da sabah gezmesi, akşam gezmesi lazım. Ama Pomeranianlarda ne var? Köpek küçük, tüy uzun. Yerde bir sürü yürüyor. Ne yapıyor? Islak havalarda karnı ıslanıyor. Köpek hastalanabiliyor. Ya da ne bileyim karda köpek bayağı sıkıntı çekebiliyor. Çamurda sıkıntı çekebiliyor. Bunu da bilin. O yüzden karın altını, karnının altını diyelim, kısa tutmakta çok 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 fayda var. Tıraş tabii ki makas tıraşı olacak. Makine tıraşı olsun ya da olabilir denilen bir tane köpek var mı? Yok. Aslında bunu söylememek de gerekiyor artık ama köpeğinizi zaten Pomeranian aldığınız zaman makasla tıraş edeceğinizi, ettireceğinizi ya da bilin. Onun dışında e, köpek aldınız, hasbelkader şipiz çıktı büyüdü. Düşman olmayın köpeğe. Üreticiye küfür edin geçin. Yapacak bir şey yok.
Sizi kandıran kişiye küfredin geçin. Ama köpeği ya bu safkan değilmiş, bize bunu itelediler, ay kazıklandık diye köpeğin bir suçu yok bunda. Eğitilebilirlik açısından baktığımız zaman Pomeranianlar çok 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 güzel eğitilebilen köpekler. Küçük olduğu için, kompakt olduğu için çok rahat şu komutları öğretebiliyorsunuz. Gel, otur, yat, bekle, yanıma, yanımda yürüme. Oturmuşken cici otur, dans et, pati ver. Yatmışken sürün, yuvarlan. El öpme, başının üstüne koyma. Bekle, makas hareketi, hepsini öğretebiliyorsunuz. Ama bunu yatılı eğitime gönderirseniz itaat tasması ve kayışla bunu öğretemezler. Bunu eve gelen pozitif yöntemler kullanan bir eğitmenle sizinle beraber iletişimle çözersiniz. Pomeranianlarda yine karşılaştığımız bir diğer problem şu, eğitim açısından. Oturla yatı çok karıştırıyorsunuz. Çünkü köpek yere çok yakın ve çok tüylü. Oturuyor mu yatıyor mu çok anlamıyorsunuz. Ya da yatıyor mu sürünüyor mu çok anlamıyorsunuz. Onun da bilincinde olun. Çok tatlı köpekler, sizinle çok uyum içinde olan köpekler ama çok affedersiniz etle tırnak gibi, yanlış anlamayın gibi olmayın köpeğinizle. Köpek yalnız kalmayı öğrenebilsin. Ondan sonra üç yaşında dört yaşında olur. Evde yalnız bırakamadığınız köpekleriniz olur. Bu gerçekten çok önemli Pomeranian bakımında. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Bu tarz videoların devamlılığını istiyorsanız beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere, saygılar.